Profesyonel M A C D stratejisi üç göstergeden oluşmaktadır. Üssel hareketli ortalama, M A C D ve parabolik S A R. Ticarete hazırlık. Çalışacağımız aktifi, Japon mum çubuklarını ve altmış dakikalık zaman serilerini seçelim. Vade süresini iki saat olarak ayarlayalım. Daha sonra teknik analiz sekmesini açalım ve göstergelerin ayarlarını yapalım. Göstergeler sekmesinden üssel hareketli ortalama göstergesini, M A C D osilatörünü ve parabolik S A R göstergesini aktifleştirelim. Her şey hazır. İşlemleri gerçekleştirebiliriz. Grafiği ve göstergeleri takip ederek işleme giriş noktaları aramaya çalışalım. Üssel hareketli ortalamanın yönünün aşağı doğru, M A C D'nin sinyal çizgisini yukarıdan aşağı doğru kesmesi ve parabolik S A R göstergesinin grafiğin üstünde belirmesi bizlere satış sinyallerinin verildiği anı göstermektedir. Alış sinyallerinin gerçekleşmesi için ise tekrar üç göstergeden sinyal almamız gerekmektedir. Üssel hareketli ortalamanın yönünün yukarı doğru olması, M A C D'nin sinyal çizgisini aşağıdan yukarıya doğru kesmesi ve parabolik S A R noktasının grafiğin altında belirmesi bizlere alış sinyallerinin verildiği anı göstermektedir. üç göstergeden de aynı anda sinyaller alındığı zaman işlemler gerçekleştirilebilir. Şimdi ise stratejinin pratikte nasıl çalıştığını seyredelim. Öğrenin ve bizimle birlikte kazanın.